Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ünlü bir markaya ait olan şarjlı elektrik süpürgesinin şarj adaptörünün tek pinli ayak kırık. Bu adaptörün tamiri nasıl yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Burada iki yol izleyeceğiz. İzleyeceğimiz yollardan bir tanesini sadece anlatacağım. Diğerini uygulayarak göstereceğim. Şimdi adaptör benim elime geldiğinde şöyle hızlı yapıştırıcı soğuk spreyinden sıkılmış şu kaynakların sökülebilmesi için. Tabii başarılı olamadığından açılamamış. Burada da biraz zorlama yapılmış. Ben kanalda bir videoda bunu göstermiştim. Bunun açılmasının nasıl olduğunu. Şimdi ben burayı elimde bir benzin var arkadaşlar. Benzinle şu kısımlara dökerek biraz bekleyeceğim. Daha sonra adaptörün içini açacağız. Video tarihi itibariyle güncel olarak internet fiyatı bin yedi yüz elli T L olduğunu söylediler bu adaptörün. yirmi dokuz volt bir çıkış veriyor. Şimdi buraya şırıngayla benzin döküyorum. Bunu biraz iç kısma geçmesi için bekleyeceğim şöyle. Biraz daha döküyorum. Bazı zamanlarda normal bir bıçakla buradan kanıttırıldığında açılabiliyor bu adaptörler. Bazen de sökmesi gerçekten çok zor. Böyle benzin yardımıyla şuradaki ultrasonik kaynağı bakın arkadaşlar şöyle döktüm ve açıldı. Bu yeni adaptörler genelde böyle arkadaşlar. Eskilerinde böyle vida falan vardı. Tek vida, altta tırnak. Şu tek vidayı söküp açabiliyordunuz rahat ama bunlar zor oluyor gerçekten. Malzeme yoksa uğraştırıyor. Yani bunu görmeniz için böyle detaylı olarak videoyu çekiyorum. Bakın yaklaşıyorum. Benzin döktükçe kendisi ayrılıyor sevgili arkadaşlar. Şöyle alt kısım kaldı bir tek.
Adaptörü benzinle açtım. Şimdi adaptörümüzün bacaklarından bir tanesi kırık. Şurası. Buna şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu anlatacağım. Bunu göstermeyeceğim sizlere. Şimdi mesela havyayla şuradaki bacağın pimini ısıtarak şunu, şu dipteki şuraya arkadaşlar, şunu ısıttığımızda burada bir erime olacak. Preslenmiş plastikten ayağımız kurtulacak. Bunu çekip alabiliriz. Yalnız bunu aldığımızda şuradaki plastik şu parça burada sabit kalıyor. Ayağı söktüğümüzde ayak şurada, diğer adaptör aktarıldığında burası çıplak olarak kalıyor. Burayı da ne yapıyorsunuz? O şekilde uygulama yaparsanız makaron geçirip makaronu buradan kesiyoruz. Isıtarak şurayı yeniden izole etmiş oluyoruz. Ben şimdi burada farklı bir şey yapmayı istiyorum. Mesela elimde benim çalışmayan bir adaptör var. Bu adaptörümüz atıl durumda. Şimdi bizim süpürgemizin adaptörü de bu. Kasası bu. Yani bu işlemi buradan eriterek çıkartıp bunun ayağını buradan da eriterek çıkartıp bunu aktarmak yerine ben şimdi bu adaptörün kasasını iptal edip içerisindeki elektronik devre kartını alacağım. Bu bizim arızalı olmuş olan. Benzinimi de alayım kenarıya. Bu kasaya uyarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi burada mesela gözle kontrol ediyorum. Gözle kontrol ettiğimde sağ tarafta bulunan kasa biraz büyük geliyor. Şimdi bunu içine oturtturacağız bir şekilde, yani sıcak silikonla alttan destekleyeceğiz. Yan taraflarından sıkıştıracağız. Buraya uyarlamaya çalışacağız bunu arkadaşlar. Diğer türlü bin yedi yüz T L gibi bir rakam vermektense böyle uğraşmak daha kolay olacak. Şimdi bunu bu kasaya aktardıktan sonra kontrollerimizi yapıyoruz. Daha kullanışlı olacağına inanıyorum. Şimdi burada eski olan adaptörün içerisindeki bacaklara lehimli olan kablolardan şuradan kabloların lehimlerini sökeceğim. Evet, bu kartla işimiz yok. Arızalı bir kart. Şimdi bizim yeni kasamız bu olacak. Şu kabloyu da alacağız. Bununla da işimiz yok. Şimdi yeni kasamız bu şekilde elimizde kaldı.
Buraya karşılık gelen pinler şuralara temas ediyor. Bakın kart üzerinde şuraya şu yaylı pimler var burada. Kapatıldığında enerji akısı böyle sağlanıyor arkadaşlar. Biz buraya ne yapacağız? Şu yeni kasanın kablolarını yön fark etmeden şuraya ve şuraya lehimleyeceğiz. Lehimleme işlemini yaptıktan sonra tekrardan videoya döneceğim. Arkadaşlar, aktaracağımız kasadaki kabloları enerji besleme yollarının üzerine lehimledim. Bundan sonraki işlem artık bunu yeni kasaya oturtmaya kalıyor. Şimdi kartı da böyle güzelce oturtacağız buraya. Şimdi farklı bir kasa olduğu için şurada iki tane plastik bir tırnak var arkadaşlar. O biraz kartın alt kısmının girmesini engelliyor. Ben bunu ne yapıyorum? Havya ile hemen burayı eriteceğim. Bu kısmı düzleştiriyorum. Havya ile almış olduğum o fazla plastiklerden sonra kart sağlam bir şekilde yerine oturdu. Sıkı sıkıya girdi. Eğer bu sıkı sıkıya girmemiş olsaydı arkadaşlar, altlardan, şu kısımlardan veya üstten yandan sıcak silikonla bunu sabitleyecektim. Sağ sola oynamasını, içerisinde boşlukta gezmesini önleyecektim kartın. Ama buna gerek kalmadı. Oldukça sağlam bir şekilde oldu. Bu işlemden sonra artık üst tarafı kapatacağız. Bu kısmı da e, Japon yapıştırıcısını yapıştırdıktan sonra işlemimiz bitiyor. Kart çıkışını ölçeceğiz arkadaşlar. Daha sonra bunu sahibine teslim edeceğiz. Bakın şu an her şey normal. Hatta Japon'a bile gerek kalmadı. Eski adaptörümüz buydu. Tek ayak kırık. Biz ne yaptık? Kartı diğer farklı bir adaptörün kasasının içerisine yerleştirdik. Böylelikle bin yedi yüz elli lira günümüz şartlarındaki paradan kurtulmuş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İşlemler basitti. Siz de kendiniz yani vakit ayırırsanız yapabilirsiniz. Sadece biraz el becerisi gerektiriyor.
Yeniden görüşmek üzere. Teşekkür ederim tekrardan izlediğiniz için. İyi günler diliyorum. Evet arkadaşlar, kasaya aktardık. İşlemleri tamamladık. Adaptörümüzü bir de deneyelim ölçü aletiyle. Şöyle. Eskisi olan bu. Evet. İstediğimiz gerilimi elde etmiş oluyoruz. Yaptığımız işlemler başarılı.